Evet, üçüncü güne başlıyoruz. Bugün G'ye doğru yürüyeceğiz. Ee, dün Cem'le karşılaştık yolda. Ve dün çok az video çekmişim çünkü e, muhabbet, sohbet derken yani hiç video çekmeye vakit kalmadı. Dün normalde ben Faralya'dan Kabak'a çık- gitmek için yola çıktım. Niyetim Kabak'ta konaklamak, oradan devam etmekti. Tam böyle e, Faralya'dan işte e, asfalt yoldan Kabak yoluna dönecekken, patika yola dönecekken Cem'le karşılaştık. Cem de Kabak'a otostopla gitmeye çalışıyormuş. E sen yürüyorsan ben de yürüyeyim dedi. Birlikte yürümeye başladık. Sonra Kabak'a inmekten vazgeçtik. Dedik doğruca G'ye doğru gidelim. Başladık yürümeye. Ama tabii ben yanıma ee, Kabak'a kadar su almıştım. Biraz su sıkıntısı çektik ama tam ucu ucuna yetti. Ramazan'ın yeri diye bir yerde konakladık. Şimdi çıktık üçüncü gün. Üçüncü gün üç kişi olduk. Böyle böyle yirmi gün sürecekse yirmi kişi falan oluruz herhalde yolun sonuna kadar. Üçüncü günde Barış da eklendi. Üç kişi devam ediyoruz.
Şimdi bugün üçüncü gün yürüyüşümüz. Çok fazla yürümedik bugün ya. Bugün dinlendik. Öğle güneşini atlattık. Sonra Kazıkçı Hasan'ın oradan <laughs> Alınca'da herkes öyle diyor ama Alınca'dan yola çıktık. Aşağı doğru biraz yürüdük. Bir kamyonete denk geldik. Otostopla bizi bir yerde bıraktı. Yedi burunlar diye böyle yol ayrımında bir yerde bıraktı.
Oradan beri evet, G sekiz kilometre.
Oradan beri tırmanıyoruz vallahi.
Bunun üç kilometresi kaldı.
G'ye doğru gidiyor. Ama şu manzaranın güzelliğine bak ya. O şunun üstüne var ya, çadır atılırmış harbiden. Suyun muyun olsa.
Ekip ya. Likya yolunun getirdiği güzel dostluklar valla. Çok güzel iki adamla birlikte yürüyorum bu yolu. İki tane mükemmel insan.
Yoğurt yedik, karpuz yedik abi. Yedik ya.
Ya ne yiyeceğiz ya?
Yiyebildik. Bir de arttı ha.
Var ya. Vallahi arttı. Salata malata.
Bitiremedik. Arttı yani.
Abi ama bol yani. O nedir öyle?
Ve akşam güneşi güzele vuruyor. Bir tek güneş kalmadı.
Güneş kalmadı.
Ben ikileme düştüm. Acaba kabağa mı gitsem, kirme yolundan mı çıksam? Kirme yolu çok yokuş, dağlık. Çantam da yirmi yirmi beş kiloyu geliyor. Orada oturdum, bekliyordum. Dedim ki ben ikisine de gitmeyeyim. Şu aşağıya ineyim.